İzmir'de kurulan İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ses Tasarımı ve Kayıt Komisyonu, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne özel Öğretmenim Benim isimli şarkı yaptı. Müzik öğretmenleri Ömür Kasa, Çağdaş Sevinç, Ezgi Sarınç, Onur İzci ve Çağrı Gözeten'den oluşan ekip, stüdyoya girerek söz ve bestesi Çağdaş Sevinç'e ait olan pop türündeki şarkıyı hazırladı. Projenin sesi ise Ezgi Sarınç oldu.
Öğretmenim benim rehber olmuş yoluma, şefkati.
İçten sesi. İsmiyle, kalbiyle tanır herkes.
yirmi dört Kasım bizim için önemli bir gün. Öğretmenlerimiz için önemli bir gün. Hayatımızın e, sonuçta yılın her günü önemli ama bir günde e, farklılık, farklı bir anlam, değer kattığı bir gün yirmi dört Kasım. Bunun içinde biz de e, bütün öğretmenlerimize e, hediye amaçlı, onların ne kadar daha e, onlara değer verdiğimizi, anlam e, yüklediğimizi belirtmek için e, bir şarkı e, yapmak istedik. Bununla alakalı söz müzik çalışmalarını yaptık. Geldik burada grup olarak aranjelerini ve beste sürecini tekrar yeniden düzenlemesine girdik. Ve canlı olarak biz bunu burada kaydettik, seslendirdik. Bütün öğretmenlerimize hediye olsun bizden.
Öğretmen e, okul sürecinde benimsenir, e, hayat boyu içsellenir düşüncesindeyim. E, çocukluktan yetişkinliğe bence e, her anımızda varlar. E, ve yaşamımıza dair birçok kazanımlarımızda var olmaya devam edecekler. E, bu anlamda bu projede hem çocuklara hem de hayatında e, bir öğretmenle yoldaş olmuş tüm yaş gruplarına dokunabilmeyi umduk diyebilirim.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü için hazırlanan bu projenin sesi olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum öncelikle. Ee, burada kayıtlarımızı stüdyomuzda alıyoruz. Ee, bu bölgede ben şarkımı söylüyorum. Ee, hocalarımız da arka tarafta mix kısmında ilgileniyorlar. Bu şekilde kayıtlarımızı alıyoruz. Ee, geçen senelerde de yine bazı projelerde yer aldım, Milli Eğitim'in yaptığı bazı projelerde ve bu e, projelerin aynı zamanda öğretmenliğime de çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Bu benim için çok büyük bir gurur aynı zamanda. Çünkü e, aktif olarak öğretmenlik yapmaya da devam ediyorum. Dolayısıyla öğrencilerim, e, öğretmen arkadaşlarım dinleyeceği için, ailem dinleyeceği için e, çok heyecanlıyım ve mutluyum bu konuda. E, herkese keyifli dinlemeler diliyoruz şimdiden. yirmi dört Kasım için hazırlamış olduğumuz Öğretmenim Benim şarkısını e, dinlemek isteyenler e, öncelikle İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün sosyal medya platformlarında ve diğer platformlarda da dinleyebilirler.
Beraber çıktık biz bu yola. Çocukların yüreğin olmuş.